HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan katıldığı bir programda aynen şu şekilde bir cümle kullanıyor. HDP olarak PKK ile ilişkimiz, irtibatımız yoktur diyor ve aynı programda birkaç dakika öncesinde PKK yetkililerine sordum diyor. Her şey ortada ama Yaşar Hocam ben size sormak istiyorum. PKK'nın siyasi kolu HDP kendini bu şekilde mi aklayacak? Yorumunuzu almadan hemen önce de hatırlatmak amacıyla önce videoyu izleyelim, hemen sonrasında yorumunuzu alalım.
Peki. Peki.
Verdiği isimle ilgili oradaki yetkililere bunu sorduğumu ve onların da verilen ismin evet orada alıkonulduğunu ancak sağlık durumunun iyi olduğunu sadece bana söylediler. Partiyiz.
Şu anda sizlerin terör örgütüyle hiçbir irtibatınız yok mu?
Üçüncü partisi yok. Çok açık ve net olarak söylüyorum ki Nevşin Hanım, bunu bütün izleyicilerimiz de duysunlar. Bizim PKK ile herhangi bir ilişkimiz, bir irtibatımız yoktur. Bu söz konusu da olamaz zaten.
Şimdi bakın, sizin videonuzda da dikkatle incelendiğinde ona bir soru yöneltiliyor. Deniyor ki PKK ile irtibatınız var mı? Şimdi yani bu soruya ne cevap vermesini bekliyorsunuz? Tabii çok irtibatlıyız. Biz onun siyasi koluyuz. Tabii ki falan demesini mi bekliyorsunuz? Yani böyle bir hukuki, açık bir hukuki sonuç doğuracak bir cümleyi kurar mı? O sorunun cevabı verilemez. Zaten vermedi. Cevap vermedi. O cevap değil. Yani bizim irtibatımız tabiatıyla yok. O bir cevap değil. Dolayısıyla söz değil eylemlerdir esas olan. Bunu unutmayın. Ama yine o röportajda şöyle bir soru da var. İşte PKK'nın eylemleri vesaire kınanmadığı konusu falan gibi evvele gevele bir şeyler söyleniyor. Ona cevap verilebilirdi. Ona cevap vermedi. Ona ne dedi? Yani bu soru çok soruluyor. 90'dan beri soruluyor. Onun cevabı verilebilirdi ve birinci sorunun veremediği cevabı ikinci soruyla aslında o eksiği giderebilirdi. Yani biz hep söylüyoruz. Bu ülke, bu millet, bu devlet büyük bir imkan tanıdı bu zatlara. Dendi ki 90'ların falan Türkiye'si değil. Kimse ötekileştirilmiyor. Hiçbir kimliğin üzerinde baskıcı, inkarcı herhangi bir uygulama yok. Siyasete alabildiğine alan açıldı. Kopun şu küresel terör baronlarının tahakkümünden, hamiliğinden çıkın. Çıkın. Adam gibi Türkiye'de siyaset yapıyorsanız yapın. Siyaseten, fikren söyleyeceğiniz bir şey varsa anlayalım. Ve 7 Haziran seçimlerine giden süreç bir aldatıcı, işte bir takım Türkiye'lik projeleri vesaire, bütün Türkiye'nin sorunlarıyla ilgileniyormuş gibi falan bir hava estirildi. Ama ne oldu sonra? Yine o Kandil'deki terör baronları ve onların arkasındaki aslında küresel sömürü ve terör ağları ve emperyalizm Asla dediler. Bu işin böyle çözümüymüş, şusuymuş, busuymuş. Hiç böyle bir şeyden uzak durun. Suriye'nin kuzeyinde projemiz var. Gel, o projenin içerisinde siz kullanılacaksınız, haberiniz olsun. Ve hepsi oraya meyletti.
Hı hı.
Bugün tutuklu olan eski eş başkanları Demirtaş, bunu Akşam Gazetesi'ndeki köşemde ilk yazanlardanım, bir uluslararası yayına verdiği röportajda ona soru soruyorlar. Efendim demokrasi meselesi falan diyor ki, açık söylüyor artık, müthiş bir özgüven patlaması içerisinde o dönem. Demokrasi falan meselesi değil, mesele statü meselesi diyor. Bak Suriye'nin kuzeyinde olan kantonlar gibi benzer yapı Türkiye'de de olabilir diyor. Ve ardından Hendek terörünün başlatıldığı süreç. Şimdi tabii arkalarındaki Amerikan emperyalizminin onlara verdiği desteğin özgüven patlamasıyla bunu yaptığını görüyoruz. Ve o sürecin bugün de devam ettiğini görüyoruz. Daha bundan uzun olmayan bir süre önce o Gazi Meclis'in içerisinde yer işgal eden bir HDP sözde milletvekili meydan okumadı mı devlete, bu millete? Elbette dağda adam çıkacak, elbette şöyle olacak diye PKK terör örgütünün insan kaynağının akış yönünü tehdit cümleleriyle sarf etti. Ve Diyarbakır anneleri. O partinin önünde otururken diyorlar ki, burayı parti sanmayın. Bu kapıdan evlatlarımızı elimizden çalarak aldılar ve arka kapıdan onları dağa çıkardılar. 83 yaşında Hurinaz Ana orada feryat ediyor ve haykırıyor ve direniyor.
Hı hı.
Müthiş bir uluslararası ilişkiler analizi yapıyor. Öyle her yürekli bu konuda çalışan akademisyenin televizyon ekranlarında söyleyemeyeceği kadar cesaretle söylüyor. Diyor ki vallahi billahi PKK İsrail'dir. Evlatlarımızı Amerika'ya asker yaptılar. Dolayısıyla o ana yüreğinde, o yaşadıklarıyla kendi evlatları üzerinde oynanan o kirli, o alçak süreci onlar biliyor ve anlatıyor. Pervin Buldan bir referans kaynağı olabilir mi? Yani o soruyu sizin irtibatınız var mı diye soracak. O da diyecek ki evet irtibatımız var. Bunu diyebilir mi? Bu cümleyi kurabilir mi? Elbette inkar.
Hocam HDP tabanı da bundan rahatsız aslında değil mi? Belli bir süre sonrasında zaten her şey...
Kuşkusuz. Bakın tabii mesele şudur. Fikir, siyaset, anlayış alabildiğine bu ülkede bu konuda alan açılmıştır.
Hı hı.
Bunu yaptıkları sürece hiçbir şekilde onlara dokunulmaz. Ama yeryüzünün neresini kim demokrasi ve hukuk açısından mükemmel buluyorsa, yeryüzünün hangi ülkesi?
Taşıyın bu ilişkiyi ve bu yaşanılanları, ortaya attıkları tezleri, söylemlerini, davranışlarını, eylemlerini, HDP sözcüleri ve yetkilileri için söylüyorum bu cümleyi. Taşıyın ve PKK terör örgütü gibi bir terör örgütüyle böyle bir organizmayı götürün o yeryüzünde nereyi iyi bulduğunuz demokrasi hukuk ülkesine. Bakalım orada hukuken ve siyaseten ve toplumsal açıdan bir destek görür mü? Alan bulabilir mi? Oksijenli ortamda kalabilir mi? Asla müsaade etmezler. Hukuk gereğini yapar. Bütün o ülkenin birliğini ve dirliğini savunan bütün siyasi aktörler ve toplumsal mutabakat öncülüğünü yaparak onu siyaseten de alanını dar ederler, hukuken de. Bunu bilelim. Müthiş bir maskeli balo oynanıyor. Yani
Akşam Gazetesi'nde bunu yazmıştınız hocam. Aynı bu şekilde bir başlıkla.
evet. Evet. Bu bir maskeli balo. Çok açık. Nitekim o soruyu soranın şöyle o soru öyle sorulmaz ki. İrtibatınız var mı? O soru şöyle sorulur. Sizin şurada şu milletvekiliniz şu sözü söz ettiyse, Diyarbakır anneleri feryat edip siz onları yeri gelir vekilleriniz zafer işaretiyle onların üzerine bir tehditkar üslupla yaklaşırsa, siz onların sesini kısmaya çalışıyorsanız, siz şurada somut olarak işte sırtımızı PKK, PYD'ye dayadık, sizi işte tükürüğümüzle boğarız vesaire vesaire diyen bir dil ve anlayışla yürüyorsa, siz bu konuda az önce aynı metinde de söylediniz, HDP sözcüleriyle PKK yetkililerle görüşme gibi cümleler kurduysanız, o zaman sizin PKK terör örgütüyle irtibatınız çok açık değil mi?
Hı hı.
Soru budur. İrtibatınız yoksa bunları nasıl açıklıyorsunuz? Bakın, Batasuna, sürekli bu örneği veriyoruz, sürekli vermeye devam edeceğiz. Müşahhas bir örnek çünkü. Nerede? İspanya'da. Nedir konu? ETA ayrılıkçı örgütü var İspanya'da. Onun partisi aslında ETA'nın terör eylemlerini kınamadığı için, bakın bir daha altını çiziyorum, sadece kınamadığı için Ulusal Mahkemesi İspanya'nın kapama kararı veriyor partiyle ilgili. Onlar işi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, AİHM'e taşıyorlar. AİHM'de İspanya'nın Ulusal Mahkeme sürecinin kararını haklı buluyor. Evet diyor, kapatılmalı. Neden? Batasuna ETA'nın terör eylemlerini kınamadığı için. Soruyu böyle sorsanıza buna. Batasuna bunun için kapatılmadı da Avrupa İnsan Hakları sırtınızı dayadığınız o terör örgütü ve sırtınızı dayadığınız bazı Avrupa ülkelerine ve kurumlarına. Sizin durumunuz bununla aynı değil mi? Bundan daha vahim değil mi? Bırakınız kınamayı. Siz terör örgütü olarak ifade edemiyorsunuz bile.
Hı hı.
Soru böyle sorulur. İrtibatınız var mı? O da diyecek ki irtibatımız var. Ondan sonra hukuken bir sonuç çıkacak. İşte kapatılması konusunda da kendi eliyle bir şey vermiş, beyanda bulunmuş olacak. İrtibatı var dedi denecek. O kadar da saflığa gerek yok. O açıdan bunlar geçiniz. Biz esasa bakıyoruz ve eyleme bakıyoruz. Asıl o maskeli baloyu tertipleyenler, orada rol alanlara bir kez daha uyarıyoruz. Bu bir vatan görevidir. Kürdüyle Türküyle bu ülkenin tam bağımsızlığını, istiklalini, Batı emperyalizminin, terör baronlarının, sömürü baronlarının maşası durumundaki bu organize suç örgütü PKK terör örgütü, PKK, PYD, YPG terör örgütünün siyasi kolunun siyaset alanını kirletmeye, Gazi Meclis'teki yer işgaline bir siyaset görüntüsü altında bir partiymiş gibi sürdürülebilmesine izin verilemez. Ne hukuken ne siyaseten. Bu konuda bütün siyasi partilerin onlara demeleri gerekir ki yol ayrımındaysanız bunu yapın bir an evvel. Bu ülke size bu fırsatları verdi ama geri teptiniz. Daha ne yapsın? Ne yapsın bu ülke? Çözüm süreci dendi, o dendi, bu dendi, her şey denendi. Hiçbir şekilde yanaşmadılar. Hiçbir şekilde yanaşmadılar ve bugün de onlara son kez şu sorulabilir. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yönetenleri yapmak zorundadır. Boyunların borcudur. Madem kapalı kapılar arkında görüşmeler, toplumun önüne çıkıp ortak basın toplantısı düzenlemeyip ama ağırlamalar, birlikte görüşmeler yapıyorsanız onlara söyleyeceğiniz şey şudur. Yapın bunu ama deyin ki PKK terör örgütü, PKK, PYD, YPG terör örgütünün siyasi kolu olmaktan, onlara kolu kanadı olmaktan vazgeçiyor musunuz, geçmiyor musunuz? Vazgeçiyorsanız gelin hep beraber, sizlerle beraber Diyarbakır annelerine gidiyoruz yarın itibariyle. Orada bir manifesto yayınlıyoruz. Diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve HDP'de evet biz terör örgütünün siyasi kolu olmaktan vazgeçtik. Diyarbakır annelerin yüreğine, onların zihinlerine, onların varlığıyla orada bütünleşin. Daha ne diyelim? Onlara iyilik yapıyoruz. Bunu istiyoruz.
Evet.
Yapın bunu. O zaman peki diyelim. Peki diyelim.
Hı hı.
Ama bunu yapmadığınız sürece ne hukuken, ne siyaseten, ne toplumsal açıdan bu maskelilik hali sürdürülemez. Barış, demokrasi, insan hakları kavramlarını kirletemezsiniz. Onları asıl kurşunlayanların siyasi ayağı olarak varlığınızı, siyasi ayağı olarak varlığınızı sürdüremezsiniz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Türkiye'nin en temel sorunu budur. Türkiye'nin siyaset alanının en önemli sorunu budur. Siyaset alanı ve siyasetçilerin sorumluluğudur. O alanın kirletilmesini engellemek, maskelerini indirmek bu zatların. Net ve açık.
Peki Yaşar Hacısalihoğlu bizimle birlikteydi. Katkılarınızdan, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.